<laughs> Saati alıyor.
Herkese merhabalar dostlar. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bu videoda Kartepe oynayacağız.
Düşman karargahı, destek gerek.
Burada kar yağması falan çok güzel ya.
Ay oyunu başlatmıyor.
Oo, sen gelene kadar eli aldılar ha, söyleyeyim.
Düşman karargahı, destek gerek.
Ay şimdi girdim.
Ah be, tuttu.
Beni vurdular.
Kurun radarları, yapacağız bu işi.
Hoşuna gitti mi?
Hayatımı kurtardın.
Sen oraya bak. Arkadan geliyor. Tuttum onu, Mahmut'u tuttum.
Ben yapacağım.
Düşman karargahı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Destek gerek.
Yaptın mı? Yap hadi bak.
Hadi ayağa kalk.
Şimdi ödeşme zamanı.
Tüh be, tutamadım.
Bu Mahmutlar kaç tane böyle?
Vallahi bir tane. <laughs> Şimdi Mahmut'u aldıysan bu taraftan sağ kanattan ben gidiyorum. Kafa karıştırayım biraz.
Rezonans devresi kuruldu.
Düşman karargahı, destek
A'yı aldım.
Bıktım bu adamdan ev yemekten ya.
gerek.
B'yi alıyor.
A'yı aldım. Alsın, kafa karıştı. Şimdi A'ya dönmesi lazım.
Şarjör değiştiriyorum.
Düşman karargahı, destek gerek.
B'yi de aldım. Derya kalk Derya. Orada ölme.
Uf. Gidiyor ha, el gidiyor.
Rezonans devresi kuruldu.
Yok be, üç yüz yetmiş bizde. B'yi alsan tamam. Al orayı, bırakma. Bence.
Düşmanın işi bitti.
Helal. Adama dokunmadan düştü. Çabuk al orayı.
Patlamıştım ben ona.
Keskin nişancı.
Olsun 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 olsun.
Yardım edin.
Sıkıntı yok. Aa, düştüm. Sağımda dantelli bir şey gördüm. Kesin Orhan. <laughs>
<laughs>
Pilot kostümünü o giyiyordu.
Evet Orhan.
Hadi dostum,
Filelerinden tanıdım Orhan.
Şimdi ödeşme zamanı.
Yanı yok, sık onu.
Düşmanın işi bitti.
Düşman karargahı, destek gerek. Düşmanın işi bitti.
Abi heyecan abi.
Ay base'i aldılar.
Beyzi aldılar. Orayı bakıyor musun?
Ay hep yanlış komut ya.
Millete yanlış komut vardı bak. Herkes düşmanların arkasına gitmeye çalışacak şimdi. Çabuk komutu değiştir.
Ölüyorum.
Şş, Mahmut A F K takılma gel. <laughs> Ya boşa gitti o.
Snip'ine tüküreyim. Nefret, nefret ediyorum Snip'ten ya.
Şşş. Herkesin bir popisi vardır biliyorsun. <laughs> Mahmut nereye atıyor? Mahmut. Adam ben anladım böyle nasıl bir insan olduğunu. El bizde mi? Evet.
Rezonans devresi kuruldu.
B'yi tut, B'yi vermeyelim. Geliyor. Mahmut geliyor.
Düşmanın işi bitti.
Or Orhan'ı oraya atalım.
Düşman
Ulan kaç tane Mahmut var? Mahmut'un kostümü mü değişti? Ha, iki tane varmış.
iki ve dört var.
Aa, bir ton Mahmut varmış.
El gidiyor el.
Kafa kafaya gidiyoruz. B'yi alın hemen.
Düşman karargahı.
Hadi dostum, ayağa kalk.
Destek gerek.
Aha geçtiler.
Şarjör değiştiriyorum.
Mahmut'un bir tanesini tuttum.
Rezonans devresi kuruldu.
İkinci Mahmut da gitti.
Hadi ayağa kalk.
Şimdi ödeşme zamanı.
Kıpırdayamıyorum. Yardım edin. Hoşuna gitti mi?
Hadi ayağa kalk.
Şimdi ödeşme zamanı.
Ay. Tutamadım.
Hadi dostum ayağa kalk.
Dikkat! Keskin keskin nişancı.
B'yi bırakma.
Düşman karargahı, destek gerek.
Düşeceğim, neredesin?
Ben B'yi tutuyorum. Ölümüne. B'yi vermeyin.
Düşmanın işi bitti.
Rezonans devresi kuruldu.
Şarjör değiştiriyorum.
Oho, siz
<laughs>
Rezonans devresi kuruldu.
Kondisyon kondisyon hiçbir şey kalmadı. Mermi bitti. Oha, bizim base'i almışlar.
Rezonans devresi kuruldu.
Abi öndeyiz, yapmayın.
Düşman karargahı, destek gerek.
Ya ben ne yapıyorum?
doluşmuşlar buraya.
Hoşuna gitti mi?
Mahmut. Abi ne güzel öndeydik ya.
Rezonans devresi kuruldu.
Dikkat! Keskin nişancı. Kıpırdayamıyorum. Yardım edin. Düşman karargahı, destek gerek. Şarjör değiştiriyorum.
Hadi aldım burayı da. Bu el bizde. Kafa kafaya gidiyoruz ama ya.
Düşmanın işi bitti.
B'yi tutsak, tutabilsek.
Şarjör değiştiriyorum.
Tamam tamam.
Rezonans devresi kuruldu.
bin dört yüz yetmiş bir dakika var. Biraz daha bin beş yüz olsa tamam. Kendimi turnuvada hissettim ya. Aha.
Çok değerli. Geliyorlar bak.
Yani işlemiyor ya.
Sakın öleyim deme.
Vermeyeceğim buraya.
B'yi verme. Kaderi değiştirecek olan B.
Oh be. Bu Gangnam Style'ı ben tutamıyorum ya.
Adam yirmi bastı geldi ya.
Helal olsun.
Hadi ayağa kalk.
B'yi alın, B'yi alın.
Şimdi ödeşme zamanı.
Bu sevdiğim Mahmut'tu.
Şarjör değiştiriyorum.
<laughs> Kaç numara?
Bu dört. Diğer Mahmut'u tanımıyorum.
Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Kalk kalk, şimdi sırası değil.
Ayağa kalk. Şimdi ödeşme zamanı.
Base gitti ya.
Allah Allah. Allah.
Vuruldum.
Gerçi bu daha döner mi? Dönmez. sekiz saniye, yedi saniye. Bitti bu el. Bizde.
Aa, süreyi unuttum ben.
Tabii. Güzel. Yine harikayız. Evet arkadaşlar, videonun çekiliş kısmına gelecek olursak, çekilişte çektiğim ilk iki kişiye buradan Archangel pompalı kutusu vereceğim. Onar tane. Diğer arkadaşlara ise Quad Nanotube X Large kutusu vereceğim. Yapmanız gereken şey yorum kısmına nickinizi bırakmak olacak.